Yes, Michael Jordan. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bugünkü kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Passat versus
Atlan.
Bunun adı bilmiyorum da.
Golf golf hadi golf diyelim.
Golf. Tamam.
Ama arkadaşlar bakın. Kardeşimin ve bunun kalkışı pok gibi. Pok pok pok.
Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe. Bir, iki, üç.
Abi aynı anda başladık. Kalkış çok kötü benim şu anda.
Benimki mi? <laughs> Passat gitmiyor gitmiyor.
Gidiyor.
Bu kaçıncı vites biliyor musun? Dört.
Benimki de beş.
Beşmiş lan bu da.
Oha ne yapıyor?
Biz ne yaparak?
Al. Hayır ya. Abi yeniden başlayalım.
Hayır hayır.
Aman çarptı ama.
Ne yapayım? Abi böyle arabayı ya. Hidrolik direksiyon dedik. Hidrolik direksiyon değil. Passat'ın içi de kumaştan. Tofaş daha iyi. Sen duvarda.
Arabanın manevrası çok kötü. Frene bastın mı direkt drift atıyor.
Arabalar bok gibi. Tofaş, ben hayatımda en iyi sürdüğüm araba Tofaş'tı şu an.
Çünkü frene basıyorum drift atmıyor en azından. Manevrası çok iyi. Hızlı kalkıyor.
Arkadaşlar bu arada Tofaşları satmadık, merak etmeyin. Bunlar, bu arabalar kiralık.
Evet. Kaç T L kiraladık? bin T L.
İkisi de bin lira.
Çünkü plus bir. Toplam iki bin T L verdim.
Arkadaşlar şeye söylemeyin valla. Hmm, sahiplerine söylemeyin ha.
Doğru.
Mahmutlar. Lan Mahmut'tan aldık ha. Mahmut dedi ki arabayı bir şey olursa parasını yirmi parasını alırım dedim. Ben dedim ki araba bizim değil ki.
E ben, e ben çarptım.
Dedi ki arabanın içi içi dışı, dedi ki dışı değil benim için sorun değil. İç önemliymiş. Ana aynayı kırdım. Varmış varmış ama aynayı göremiyor. Bu ne ya? Bu ne lan lan lan? Lan bu nasıl bir araba arkadaşlar? Gördünüz değil mi siz de? Moral olsun. Dibli dibli. Don don.
Lan beşinci viteste.
Sen öyle mi kullanıyorsun? <laughs> Hayır.
Abi ben senin noktasına geç sen kazandın.
Hayır böyle.
Tabii ben.
Arabanın freni desem fren değil. Arabanın frenlikte frenlikten çıkmış. Ne haber?
Yapma. <laughs>
Arkadaşlar araba böyle dışı falan. Pok gibi pok.
Hadi sen önden başla. Abi dur.
Ne durdu?
Sen dur, ben daha gelmedim. bir iki üç demedik.
Yarış mı yapacağız tekrar?
Evet. Dur. Dur ben senin yanına geleyim. Hadi de.
Dur.
De.
Bir, iki, üç.
Önden başladın ama neyse ben seni yine de geçerim.
Hadi hadi. Ha ha. Lan bu ne arabaya bak ya. Pok gibi arabayı kullanıyorum. Gaza basıyoruz gitmiyor lan araba.
<laughs> Çünkü gaza basmıyorum.
Nasıl bir göt. <laughs>
Çünkü gaza basmıyorum.
Ne basıyorum?
Lan!
Arkadaşlar ben oyunu bırakıyorum.
Hayır.
Böyle araba mı olur arkadaşlar? Dönüyor, direksiyonu kıvırıyorum, gidiyor duvara çarpıyor. Tır bundan daha iyi.
Harbi. Ama trenin kalkışı da çok kötü.
Vallahi ya. Tırla, tırla giriyorum oyuna.
Hayır lan!
Tırtan takla atıyor tır.
Abi direksiyon ne yapıyor biliyor musun? Ben direksiyona dönüyorum <laughs> gidiyor direksiyon.
<laughs>
Direksiyon kendi kendine orada takılıp kalıyor. Seni pist rekorunda sürmeyi geçeyim.
Ben bu Mahmut'un vereceği arabayı var ya.
Geçeceğim.
Mahmut seni öldüreceğim. Gideceğim Mahmut, Mahmut'un arabasına. Kendisi de gidiyor, ne kullanıyor biliyor musunuz mu? Red Bull. Neydi? Red, Red, Red Bun neydi? Red Bun on dokuz işte. Arkamdan mısın? Ben mi senin arkandayım?
Yo. Ben yaklaştım ki. Hem de çok yaklaştım.
sekiz dakika. Arkadaşlar bu arada bir tane daha video çekeceğiz. Burada Tovaşlı olacak. Elini kes, şekil yapma baba. Ya bu ne ya? Araba külüstür ya.
Ve seni pist rekorunda geçtim.
Nasıl, sen kazandın mı?
Ben player sekiz yüz yetmiş dokuzum ve kazandım. Buradan bir drift.
Sen mi kazandın?
Evet. <laughs> Pist rekorunda kazandım.
Sen ne ara beni geçti?
He bitti. Bitti.
Tamam.
Bitti. Hatta şu anda senin yanına geliyorum.
Gel.
Ha, elini şekil yapma. Ya arkadaşlar bu ne? Evet arkadaşlar, bugün de videonun bir sonuna geldik. Her videonun.
Bu da basın yanında geleyim.
Her bir videonun sonunda gelelim.
Biz Mahmut abinin yanına Tofaş'a gideceğiz.
Arkadaşlar Mahmut abiyi Tofaş'ın yanına gideceğim. Onu öldürüp geleceğim.
Abi gel burada dümdüz gidelim Mahmut abinin yanına.
Tamam. Arkadaşlar bay bay. Ee, Tofaşlarımızı alacağız Mahmut abiden.
Neden?
Bay bay. Aleyküm selam.
Abi dur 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 dur. Sen tamam bas.
He. Evet arkadaşlar, bugün bugün bu videomuzu da hoş götürdünüz.
Bay bay görüşürüz. Kadar bağırasın.